Yer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Sağ ol yenge.
Nuş olsun Barış.
Ay.
Nuş olsun.
Bu ne be?
Sen git. Sarı Qara Fatma'na eltifat elə, o da sana belə qulluq eləsin.
Aman aman. Birisinin saati sabahki yerde kalmış vallahi. Hiç ilerlememiş. Hala orada. Ne yapalım, biz de kendimiz alırız.
Abicim bu sabahki iltifat mevzusu mu?
Aynen öyle kardeşim.
He, öz arvadına eləmədiyi eltifatları bu otaqda, mənim qabağımda Sarı Qara Fatma'ya çömçəklə veribdi. Bunu da sana deyibdi, he.
He. Cazibe, bak sana daha önce de söyledim. Biz erkekler öyle hemen böyle iltifat edemeyiz. Ya kardeşim söylesene şuna ya erkek olarak ya. Değil mi Barış yani? Biz öyle sevgimizi içimize atarız. Sonra zamanı gelince arada çıkartırız. Söyle abi, söyle erkek olarak.
Niye iltifat etmeyelim Kemal'cim ya? Allah Allah. Edeceksen edeceksin yani, güzel bir sözün varsa bence söyle yani. Bak misal şimdi. Cazibe yenge, şu üstündeki elbise acayip yakışmış ha. Hoş zaten sen ne giysen acayip feci bir yakışıyor ama işte.
Sağ olasın Barış, çok kibarsan.
Ay hep öyleyim biliyorum.
Seni erkek olarak örnek gösteren de kabahat.
Ne var abicim, Allah Allah. Sen öküzsen benim suçum mu yani? <laughs>
Bana bak Barış, o öküzün boynuzları var ya öyle bir yerine batar ki hem de tam 12'den ne olduğunu şaşırırsın arkadaşım. Bak benim canımı sıkma. Cazibe de seni tebrik ederim. Yani şu elin amipi gelmiş burada nikahlı kocana öküz öküz diyor. Sen de ona destek veriyorsun. Ya duyan da bugüne kadar sana hiç güzel bir şey söylemedik zanneder ha. Ayıp ya.
Yaxşı, deyirsən ama belə çox vaxtdır mənə heç bir şey demirsən Kemal.
Allah Allah. Kızım bu böyle ısmarlama olmaz ki. Arada böyle coşarız coşarız söyleriz yani. Yani bunun için surat asılmaz be Cazibe.
Yaxşı Kemal, qaş qabaq sallandırmıram.
Vallahi helal olsun abicim. Sen böyle bir tane iltifat etmeden ne yaptın ne ettin yani? Yumuşattın ha Cazibe yengeyi. Helal olsun vallahi.
Barış, güzelim bak seni alırım çamaşır makinesinin içine böyle iki kat bir şekilde sokarım. Ondan sonra deterjan, yumuşatıcı da atmam. 30 derecede 1000 devirde seni bir sıkarım. Bak adam nasıl yumuşuyormuş görürsün. Fişteklemesene lan kızı.
Ne yapayım abicim, ben şeysine şey yaptıydım, Allah Allah. Cazibe yenge, bir şey değil mi? Yani şu tavuk var ya, hayatımda yediğin en bir acayip tavuk. Süper olmuş ha, ellerine sağlık.
Nuş olsun Barış.
Bak bak bak, lavuğa bak. Piyasayı yükseltiyor, aklı sıra bak piyasayı yükseltiyor. Artist. Cazibe, bak. İltifat etmek için söylemiyorum. Gerçekten o ayrı bir konu. Ama gerçekten tavukla pilav muhteşem olmuş. Ellerine sağlık.
Nuş olsun.
Bak. Aa!
Ne? Lades gemiyi bana gelmiş ya.
Aha! Hadi gel, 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 gel. Bak çok uzun zamandır yapmadık, gözünü seveyim. Hadi gel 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 gel. Şurada.
Ah, ah bak, ah sana lades, ah sana lades. Sen de ladese tutuşur musun lan ben? Hileci miyim? Bununla bir kere ladese tutuştuk. Beni yenemeyeceğini anlayınca gitmiş kendine postacı kıyafeti falan almış. Kapıya bir geldi. Tabii ben tanıyamadım. Hop diye böyle elime tutuşturuverdi zarfı.
<laughs> Gel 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 gel. Nasıl yedin ama? Artist.
Salak, 50 lirasına ladese girdik. Sen kıyafete 200 lira kira verdin oğlum.
Ama Kemal'e lades yapmanın keyfi paha biçilemez. <laughs> Ayrıca 200 lirayı da bundan almıştım ha. <laughs>
<laughs> O yüzden sana lades falan yok. Ben adam gibi karımla ladese tutuşurum.
Karınla deyir. Mənlə.
Evet.
Yaxşı.
Bana bak, sonra kaybedince böyle kobut gibi surat asmak yok. Baştan söyleyeyim yani.
Yaxşı, sən də öküzlük eləməyəcəksən.
Tamam. Nesine?
Ha, mən qalib gelirsəm, sən mənə 10 dənə iltifat eləyəcəksən.
Hı. 10 tane iltifat. Uyar.
Amma Sarı Qara Fatmanın qabağında.
Yok artık yani.
Nə olub? Əlbəttə kaybedeceğini başa düşdü, gözü korktu.
Yusuf Yusuf Yusuf.
Kızım, ben böyle şeylerden korkmam. Sen daha kocanı tanımamışsın. Bir tek bu hileli amip beni yendi. Beni ladeste falan yenecek adam da anasının karnından doğmadı. Anladın mı?
Vallahi mən də çox pis ladesləyərəm.
Peki. Ya ben kazanırsam?
Nə istəyirsən?
Ben burada bir şey yapayım, kulaklarımı tıkayım mı? <laughs>
Saçma sapan konuşma lan ergen pepelek. Bir sus. Allah Allah. Bak ben kazanırsam bundan sonra benim karşıma geçip de böyle yok bana zarafat eylemedin, yok bana güzel ses söylemedin, bu otağda ben hep güzel sözler duyuyorum falan duymak istiyorum. Böyle şeyler söylemeyeceksin, anlaştık mı?
Yaxşı.
Ladesim lades olsun mu?
Bir dakika abicim, bir dakika. Benim bu işten kazancım ne olacak ya?
Sana kazanç falan yok. Amip. Allah Allah, sen hakemsin.
He.
Ladesim lades olsun mu?
Vermeyen gavur olsun.
Olsun.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.